Evet. B A C, A B C doksandan küçükmüş. A B C doksandan küçük. Peki burası doksan olsaydı, doksan olsaydı beş, on iki, on üç üçgeni var. Bilmiyorsanız şöyle. beşin karesi artı on ikinin karesi eşittir A kare diyelim. beşin karesi yirmi beş, on ikinin karesi yüz kırk dört, A kare. yüz altmış dokuz eşittir A kare. Buradan A ne? on üç. Yani buraya A diyorum şimdi, yani doksan olsaydı. Ama doksandan ne dedi? Dar. O halde x nedir? doksandan küçük olduğu için e, x doksandan küçük. O halde on beşten küçük. Hani on üçten küçük. Eğer doksan olsaydı beş, on iki, on üç olurdu. Küçük dediği için on üçten küçük. Tamam. Yani x'in üst sınırı biliyorum. O halde buradaki üçgenden alt sınırı bulacağım. on birden üç çıkar sekiz. Tamam. X demek ki üst alt üçgenden on üç üst sınırı buldum. Üst üçgenden de alt sınırı buldum. Çünkü zaten on bir ile üçü topla on dörtten küçük diyor buradaki üçgen eşitsizliği. Zaten on üçten küçük dediğim için on dördü almama gerek yok ayrıca. O halde sekiz ile on üç arasında dokuz var, on var, on bir var, on iki var. X'in alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir? dört tanedir. Bu kadar. Evet. D A C. Evet. D A C. D C A. Evet. Şu ve şu açı kırk beşten küçükmüş. Yani tahminen öylesine atalım. kırk dört, kırk dört diyelim. Burası ne oldu? seksen sekiz. Temsilen değer verdim. Yani kırk beşten küçük, kırk beşten küçük. O zaman bu seksen, yani doksandan küçük oluyor mu? O zaman şöyle yapıyorum. Eğer doksan olsaydı altı, sekiz, on olacaktı ya. doksandan küçüldüğü için kolu küçültüyorum. Demek ki x ondan küçüktür. Peki alt sınırda ikisinin farkından büyüktür. sekizden altı çıktı, ikiden büyüktür. X'in alabileceği tam sayı değerleri kaç tane? ondan iki çıkar sekiz, bir tane daha çıkar yedi tane. iki ile on arasında tam yedi tane tam sayı vardır. Bu kadar. Şimdi doksandan büyük meselesini yapıyoruz. Eğer doksan olsaydı A, B, C biliyorsunuz A kare eşittir B kare artı C kare olacak. Ama doksandan büyüdüğüne göre A büyüdüğü için A kare büyüktür B kare artı C kare diyeceğiz. Bu kadar. Ondan sonra işte A sınırı bulunca dolayısıyla gördüğünüz gibi burada nedir? A sınırı buluyorsun A'yı. A'nın alt sınırı buluyorsun B kare artı C kare. Alt sınır buysa üst sınır da diğer ikisinin toplamıdır. İşte o burada onu yaptık. Bu kadar. Örneklerle gösterelim.
A'ya bakan kim? doksan. Şu yani yani X'e bakan doksan A. Ne içinde? A doksandan büyük. Eğer doksan olsaydı x kare eşitti. doksandan büyük olduğu için x kare büyüktür. beşin karesi yirmi beş, sekizin karesi altmış dört. X kare büyüktür seksen dokuz. Buradan da x büyüktür dokuz kere dokuz seksen bir, atıyorum dokuz buçuk. dokuz buçuk. Peki x'in alt sınırı değil mi bu? X dokuz buçuktan büyük demek alt sınırı. Yani düzgün yazarsam şöyle derim. Yani x dokuz buçuktan büyük. Peki alt sınır dokuz buçuksa üst sınır ikisinin toplamından küçük değil mi? sekiz, beş tane eder. on üç. on üçten küçük. O halde dokuz buçukla on üç arasında hangi sayılar var? on, on bir, on iki. üç tam sayı değeri vardır. B doksandan büyük. Evet şu. Önce doksan olsaydı on iki, on altı, yirmi bunu biliyoruz. üçün dört katı, dördün dört katı, beşin dört katı. üç, dört, beşin katlarını ezbere biliyoruz biliyorsunuz. Evet yirmi, doksan olsaydı ama doksandan büyük. O halde yirmiden büyük. Kollar açıldığı için o da büyüdü. yirmiden büyük. on altı, on iki daha yirmi sekiz, yirmi sekizden küçük. Alabileceği kaç değer var? yirmi sekizden yirmi çıkar sekiz, bir daha çıkar yedi. yedi tane tam sayı değeri var. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Evet. Şimdi C açısını doksanla karşılaştırıyorum. Evet. Şöyle. on ikinin karesi nedir? Büyüktür. Evet. doksandan büyük dediği için C'yi doksandan büyük yapıyorum. X kare artı sekizin karesi. on ikinin karesi yüz kırk dört. Ee, şöyle devam edelim. seksen dördü buraya at. sekiz kere sekiz altmış dördü buraya at. X kare. Ne oldu bu? seksen. O halde dokuz kere dokuz seksen bir. dokuza çok yakın değil mi? Atalım sekiz nokta dokuz diyelim. Yani demek ki x'in üst sınırı sekiz nokta dokuz. Yani sekiz nokta küsürlü bir şey. Peki alt sınırda ikisinin farkından büyüktür ya, on ikiden sekiz çıktı dört. Bu arada hangi sayılar var? beş, altı, yedi ve sekiz. Bunların toplamı sekiz, yedi daha on beş, yirmi. altı daha yirmi altıdır.
Evet. Yine ayrı ayrı yapacağız. Önce e, A, B, C. Önce şuna bakalım. A, B, C. Şu. doksandan büyük. Eğer doksan olsaydı burası altı, sekiz, on olacaktı. doksandan büyük dediği için x ondan büyük olacak mı? Hemen x'in alt sınırı on. Bitti. Onu artık düşünme. Şimdi buraya bakıyorum. Üst sınır buna. Şimdi buna bakalım. A B C doksandan küçük. Yani dar açı bu sefer. O zaman şöyle yapalım. doksan olsaydı dokuz, on iki, on beş olacaktı ya. doksandan küçük olduğu için kapanmayacak mı? Evet. Yani on beşten küçük. Tamam. on ile on beş arası gözüküyor. Peki ama bir de şeye bakalım. Ee, yani üçgen eşitsizliğine bakalım. on iki ile dokuzun farkı üç, on iki dokuzdan yirmi bir. Bunların hepsi dışında demek ki gerek yok buna. on ile on beş arası. Alttan da bakayım. sekizden altı çıktı iki, on dört. Hmm. Olmadı. Alttan bir de sekizde altı var. Yani sekiz altı daha on dörtten de küçüktür. Üçgen eşitsizliğine göre arkadaşlarım bu ne kadar büyük olursa olsun sekizde altının toplamından küçük oluyor. Demek ki üstte bakmamıza gerek yok. on ile on dört arası. Tabi sekiz altıdan on dörtten küçük. Onun için alacağı değer on bir var, on iki var, on üç var. üç tane. Bunu veremiyoruz on dört'e bak. Üstteki yanıltıcı bir soru olarak verilmiş. Devam edelim. Devam edelim. Arkadaşlarım şurası doksan olduğu için burası ne olursa olsun şurası geniş açı olur. Yani sonuçta bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit. doksanla bir sayıyı toplayacağım için bu doksandan büyüktür. doksan olsaydı sekiz, on beş, on yedi olurdu. doksandan büyük olduğu için kollar açılacak. Demek ki x on yediden büyük. Peki on beş, sekiz daha yirmi üçten küçük. Alabileceği en büyük en küçük değer. En küçüğü on sekiz, en büyüğü yirmi iki, yirmi iki, otuz, kırk. Toplamı kırktır. Evet. Yine bu ikizkenar üçgenin taban açıları mutlaka eşit olduğundan şurası sıfır bile olsa burası doksan, doksan, yüz seksen olacak. sıfır olamayacağı için seksen dokuz, seksen dokuz gibi bir şey olacak. Yani doksandan küçük. Burası dar açıysa burası nedir? Geniş açı. O halde doksandan büyükse bu alfa, o zaman x kare büyük diyoruz değil mi? doksandan büyük olduğu için x kare büyüktür. Neden? dokuzun karesi artı altının karesinden. X kare seksen bir, otuz altı. X kare yüz on yedi.
Arkadaşlarım nedir? on buçuk. Yani on bir olsa yüz yirmi bir olacak çünkü. on nokta küsür on buçuk dedi. Demek ki şimdi alt sınır on buçuk. Bak x'in alt sınırı. X büyük ya on buçuktan. X on buçuktan büyük. Üst sınır ne? dokuz ile altının toplamı. dokuz altı tane on beş. on bir, on iki, on üç, on dört. Alabileceği değerlerin toplamı yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, kırk, elli. Cevap elli. Bu kadar.